10 aydır kullandığım arıtma cihazı. Ağustos ayında 2024'te takmıştım. Filtrelerini falan yenilemiştik. Şimdi sediment filtresini değiştirmek için söktüm. Bakalım. Normalde 6 ayda bir değiştiriyordum. Bu sefer 10 ay oldu. 3 ayda, 4 ayda fazladan bekledik. Sediment filtrenin durumuna bakacağız ne alemde. Bayağı bir çamur olmuş. Bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi sediment filtrenin hali bu. Bayağı bir kirlenmiş. Çünkü zamanı geçti. Normalde 6 ayda bir yeniliyordum ben. Bu sefer biraz fazla tuttuk. Bu karbonlara da bakacağım. Değiştirmeyeceğim. Sadece kirlenme var mı? Onları da sökelim. Bir kontrol edelim bakalım. Yani sediment filtreleri 6 ayda bir yenilemek gerekiyor. Zamanını geçirirseniz çamur oluyor. Çamur buradan geçip sonradan diğer şu görmüş olduğumuz filtrelere gelebilir. Bakın. Bunda herhangi bir sararma yok. Contasını alalım önce bir. Şöyle göstereyim. Pentair'in kaçon filtresi. Bunlarda bakın burada sediment var. Bunlarda herhangi bir sararma yok. Bu taraflara fazla geçmemiş. Bunu geri aynı olduğu gibi yerine geri takacağım. Bakın contanın görüyor musunuz? İz yapıyor burada. Şu görmüş olduğunuz su sızıntı yapmasın diye. Bunu geri yerine takalım. Şimdi buna bir de sediment filtre getireyim. Bakın. Gördünüz mü? Beyaz filtre. Kapaklı sediment. Ne hale gelmiş. Şimdi bu beyazı takacağız. Bu da 6 ay sonra değişmesi gerekiyor. Bunun gibi artık şeye beklemeyiz. Bu artık bakın şöyle yaptığın zaman sanki biyofilm oluşturmuş gibi kaygan. Yani böyle kaygansı bir şey var. Yapı var. Bu koku da yapabiliyor. O yüzden bunu erken değiştirmek gerekiyor. 6 ay geçmemek gerekiyor. Ben 10 ay bilerek bekledim. Şimdi bu sediment filtremizin naylonunu açalım.
Bir 6 ay sonra artık bunu da görüşürüz. Eski karbonumuzu geri takıyorum. Hiç değiştirmiyorum. Çünkü bunlar, üçüncüde de aynı filtre var. Bunlar klorla alakalı. Bunu değiştirmeme gerek yok. Ayrıca bir klor testi de yaparız. Sediment filtremizi yerine takalım. Hem onları da suyun durumlarına bakalım. Analizlerine, kloruna falan test edelim bakalım. Evet. Şu anda tamam, sedimenti değiştirdik. Cihazımızı artık yerine takacağız. Videoyu durdurayım. Yerine aldığım zaman klor testlerini de yapacağım. Hortumlar buraya kadar yetişmiyor çünkü. Bakalım bir yetişiyor mu? Hayır. Yetişmiyor. Şöyle tezgahımızın altı. Bağlantı. Bu atık su. Şu su girişi şeffaf hortum bu. Tank hortumu. Buradan da musluğumuza gidiyor. Şu görmüş olduğumuz musluğa. Cihazımızı yerine koydum. Bağlantılarını yaptım. Bakın şu atık su 420'lik şu hortumumuz. Bunu hortumunu dışarı alıyorum şu şekilde. Klor ölçeceğim bununla. Şunu şöyle bir kenara alalım. Şurada dursun. Şimdi sistemi suyunu açıyorum. Tank kapalı şu an. Evet. Şu kirli filtreyi de kenara alalım. Ya da burada dursun. İşimize yarayabilir. Şu anda arıtmaya başladı. Bu da atık suyumuz. Ben buna klor ölçmek için şöyle bırakayım. Kitlerimizi alalım. Evet, şu klor ölçüm kitimiz. Bakın bunlar klor ölçüm kitlerimiz. Bundan damla damlataraktan ölçeceğiz. Önce bir şebeke suyunu açalım. Şebeke suyundaki klor durumuna bakalım. Böyle 10 milim su alıyorum.
1, 2, 3 damla damlatıyorum. Gördüğünüz gibi klor oranı şuna göre baktığımız zaman şöyle yapalım. Bak, 3 ppm civarındayız. Bu arıtılmış suyumuz. Şimdi temizleyelim. Şimdi neyimizi <clears throat> ölçeceğiz? Atık suyumuzu. Atık sudan bir 10 milim su alıyorum. Bakın 10 milim. Atık suda klor çıkmıyorsa karbonlarımız görevini yapıyor demektir. 2, 3 damla damlatıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir renklenme yok. Oldukça iyi durumda. Atık suyumuzda klor oranı yok. Karbonlarımız hala devam ediyor. Çünkü iki tane Pentair kaçon var. Bu arıtma suyunu ölçmeye gerek yok. Atık suda klor yoksa arıtma suyunda hiç olmaz. Yine de ölçelim. 2, 3. Bakın. Gördüğünüz gibi klor oranı yok. Yani 3 ppm kloru 0'a 0'a 0,01'e veya 0,05'e kadar indiriyor diyebiliriz. Şuradan atık suyu tekrar test edelim. Bakın bu arıtma suyumuz. Bu da atık suyumuz arkadaşlar. Cutback membran var. 10 milim su alıyorum. 1, 2, 3. Tekrar testimize bakalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir suda sararma yok. Gayet iyi. TDS durumlarına bakalım. Ne alemde. Bir videoyu durdurayım. TDS cihazlarına bakayım. Evet, şimdi de suyumuzun ppm değerine bakalım. Membran durumlarına. Ne alemde. Biraz su alalım. Şu görmüş olduğunuz ppm cihazıyla ölçüm yapacağım. Bakın şu anda 7 ppm gösteriyor TDS cihazı. Tekrar ölçeyim. Gayet iyi değeri. Şebeke suyunu da ölçelim bu arada. Hatta bakın 7. Yine ölçüyorum. 7 ppm. Şimdi bunda şebeke suyunu açalım.
Şebeke suyumuz kaç ppm? Şebeke suyumuz 176 ppm. 176 ppm suyu 7 ppm'e düşürüyor. Şimdi burada tekrardan şu atık suyumuzu dijital aletle de klorunu bir kontrol edelim. Arkadaşlar ne alemde. Şöylece bakın. Dolduruyorum. Dijital klor ölçerle bakacağım. Atık suyu. Damlayla ölçtük. Herhangi bir şey gözükmedi. Bakın bu klor ölçüyor. Baktığımız zaman herhangi bir tepkime yok. Klor oranı ölçmüyor. Yok yani. Ölçmüyorum diyor. Şimdi buna bu ppm cinsinden klor ölçüyor. Bunu döküyorum bakın. Şebeke suyunu alıyorum. Koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi ölçmeye başladı. 0.28, 0.30. Gördünüz mü? Evet. 2 ppm'e kadar çıktı. Tekrardan da alalım. Bak 1.5 ppm. Bak. Bu klor oranı 2.0, 1.94, 1.85, 1.5 ppm. 2'den başlıyor, 1.5'a kadar düşüyor. Klor buharlar uçtukça yani klor oranı düşüyor. Gördüğünüz gibi. 2'den başladı, 1.5'a kadar da klor oranı var. Bu 2 ppm kloru atık suya ölçtüğümüz zaman 0 çıktı zaten. Herhangi bir klor gözükmedi yani. Karbonlarımızın durumu gayet iyi. Membranımızın durumu da gayet iyi. Tek sediment filtreydi. Bunu değiştirdik. Hafiften su böyle bir koku yapar gibi bir hal olduğu için ben değiştirdim. Zaten de dolmuş. Artı dediğim gibi artık kayganımsı, süngerimsi bir şey olmuş üzeri çamurdan. Sedimentimizi değiştirdik. Artık bir 6 ay sonra tekrardan bir kontrollerini yaparız. Cihazımızın bakın bu tank basıncı. Tank şu an kapalı. Daha devreye almadı. Bu 8 bar şebeke suyundan gelen bak 8.2 Yani bu da aynı. Bu giriş gördünüz mü? Birinci filtreye girmeden önceki manometre. Bu da üçüncü filtreden çıktıktan sonraki manometre. Herhangi bir basınç kaybı yok. Yani çok düşük, yani %1 bile değil. Tankımızı da açtığımız zaman artık bakın suyumuz da oldukça tazyikli akıyor. Çünkü basınç yüksek olduğu için depoya iyi bir suyu depo ediyor. Tank basıncımız şu anda 4 bar civarında. Atık suyumuz bakalım. Atık suyumuz hala akıyor. Çünkü tanka su gidiyor. Bir de atığı kesiyor mu diye kontrol edelim. Bakın tank vanasını kapatıyorum. Şimdi atığı kontrol edeceğiz. Bakın hemen kesti. Buradan suyu açtığım zaman atık atıyor. Bakın kapattığım zaman şatof ve çekvalf çalışıyor mu test ediyorum bu şekilde. Gördünüz mü? Kesti. Bu da şatof ve çek valfin sağlam olduğunu gösteriyor. Filtre değişimlerinde bu kontrolleri yapın. Tank vanası kapalı olacak bakın. Kapalı. Bu atık su hortumu. Musluğu açıyorsun. Arıtılan su inci ip gibi. Kapatıyorsun, biraz bekliyorsun. Basınca göre zaman alabilir. Benim burada 8 bar var. O yüzden 10 saniye olmadan kesiyor direkt tak diye. Gördünüz mü? Atık su tamamıyla kesiliyor. Bunu kesen nedir? Şu çek var. Devreyi dolu görüyor. Bu tek yönlü akışı izin verir. Buradan akışı kıstığı için şatofta otomatikman şebekeden gelen suyu membrana iletimini kestiği için atık suyumuz bu şekilde duruyor. Sağlam. Bakın testi tekrar yapıyorum. Tank vanasını kapatacaksınız. Şatof ve çekvalf sağlam mı diye kontrol etmek istiyorsanız bak tank vanası kapalı olacak. Buradan arıtma çeşmesini açıyorsunuz. Gördünüz mü? Açtığınız an atık su gelmeye başlıyor. Sonra kapatıyorsunuz çeşmeyi ve biraz bekliyorsunuz. Ben 10 saniye kadar bekliyorum, kesiyor. Gördünüz mü? Siz belki 30 saniye, belki 40 saniye, belki de bir dakika bekleyebilirsiniz basıncınıza göre. Böyle kesiyorsa ve kendi kendine devreye girmiyorsa beklediğin zaman, bakın hiç devreye girmedi. Şatof çekvalf sağlam demektir. Buradan anlayabilirsiniz. Şimdi atık su hortumumuzu yerine artık koyalım. İşimiz bitti. Arıtmamızı kontrol ettik. Şu şekilde içeri doğru gönderiyorum. Evet. Cihazımda mineral filtre vardı. Onu 8. ayda söktüm. Son bir aydır alkalisiz kullanıyorum. Ara ara söküp iptal ediyorum. Sonra geri takıyorum. Bir ay sonra tekrardan geri alkali filtremi de cihaza takacağım. Ara sıra da alkalisiz su kullanıyorum. Devamlı alkali su kullanmıyorum. Bugünkü videomuz buraya kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.